Geçenlerde basında ve sosyal medyada Koray Sarısaçlı'nın Alparslan Kuytul Hoca ve Furkan Vakfı üyeleriyle ilgili bazı açıklamalarda bulunduğunu gördüm. Koray Sarısaçlı'nın yapmış olduğu bu açıklamalar tamamen bir iftira ve hiçbir şekilde desteği olmayan sözler. Ben Koray Sarısaçlı'nın bu yapmış olduğu açıklamalardan sonra Koray Sarısaçlı'yla ilgili kamuoyunu aydınlatmak istiyorum. Koray Sarısaçlı'yı 1998 yılından beri tanırım. Kendisiyle birçok zaman oturmuşluğumuz, yolculuğumuz, yemiş içmişliğimiz olmuştur. Kendisiyle tanışmış olduğum zamanlarda Koray Sarısaçlı'dan herhangi bir kötü bir şey görmemiştim. Fakat Koray Sarısaçlı paralandıktan sonra, zenginlikleştikten sonra Koray Sarısaçlı'da büyük bir değişimler meydana geldi. Koray Sarısaçlı'yı tanıdığımda Yeşilevler Mahallesi'nde bulunan bir poliklinikte laboratuvarcı olarak çalışıyordu. Asgari ücretle çalışan bir kişiydi. Daha sonra kendilerine bazı arkadaşlarla ortaklaşa bir yer açtılar. Ve ondan sonra ortak olduğu arkadaşlara da kelek yaptı. O insanları aldattı ve ortaklıkları kötü olarak bozuldu. Ve Koray Sarısaçlı daha sonra başka bir yerde başka arkadaşlarla ortaklaşa bir laboratuvar açtılar. Ve sonrasında çok kısa bir zaman sonra Acıbadem gibi büyük bir hastaneyle ortaklık yaptığını duydum. Koray Sarısaçlı Acıbadem ile olan ortaklığında dahi mahkemelik oldular. Fakat büyük bir para aldığını biliyorum oradan. Koray Sarısaçlı daha sonra Acıbadem'den ayrıldıktan sonra kendi Bilge Laboratuvarı diye laboratuvar kurdu. Ve o laboratuvar kurduktan sonra benim tanıdığım kaç tane arkadaşımdan para aldı. 200 milyar, 300 milyar, 500 milyar gibi paralar alarak onlara hisse vereceğini söyledi. Fakat para almış olduğu arkadaşlarımızın tamamını mağdur etti ve o insanlara hiçbir şekilde hisse de vermedi. Bir arkadaşı biliyorum. Eskişehir'de bir hastanede laboratuvar açacağını söyledi. Fakat ondan almış olduğu dolarları kendisine 8 ay sonra zoraki verdi. Hastanede laboratuvar açılmadığı halde hastanede laboratuvar açtık diyordu arkadaşımıza. Yalan söylüyordu ve arkadaşımızın parasını vermiyordu. Çalışıyor hastane diyordu. Halbuki hastane çalışmıyordu.
Ve bu şekilde Koray Sarısaçlı'nın artık gerçekten büyük bir yalancı ve insanları dolandıran, insanların paralarını kendi menfaati için alan sahtekar bir insan olduğunu anlamaya başladım. Koray Sarısaçlı daha sonraları Düziçi'nde bir hastane almak isterken Adana'da büyük müteahhitlerden olan bir arkadaşımdan gayrimenkul satın aldı. Bu gayrimenkulü 2,5 milyon değerinde olan bu gayrimenkulü kendi üzerine devrini almadan direkt Düziçi'ndeki bulunan hastanenin sahiplerine devrini sağlattırdı. 3 milyon TL'ye onlara, yani 500 bin lira karla onlara verdi. Fakat devrini kendi üzerine almadan direkt o hastane sahiplerine devrettirdi. Bu arada bizim müteahhit arkadaşlar sadece güvene dayalı olarak hiçbir senet, sözleşme, çek gibi evraklar olmadan Koray Sarısaçlı'ya devrini yapmış oluyorlardı. Yani hastane sahibine devrini yaptılar. Fakat borçlu olan aslında Koray Sarısaçlı. Koray Sarısaçlı 2,5 milyondan sadece 300 bin lira gibi bir para ödemişti. 7-8 ay geçmesine rağmen arkadaşlar paralarını alamayınca ve kendi aralarında bu sefer müteahhit arkadaşlar kendi ailesiyle birbirlerine düştüler, bunu nasıl verdiniz diye. Bu arada benim yanıma geldiler. Benden aracı olmamı istediler. Koray Sarısaçlı'yla olan ilişkimden dolayı. Araya girdim. Kötü olmasınlar dedim. Çünkü hep tanışıktık, arkadaştık. Ve benim iş yerimde buluşturdum onları. Sözleşme yaptılar kendi aralarında. Sözleşmeye de ben şahit olarak imza attım. Senetler imzalandı. Koray Sarısaçlı senetleri götürüp hanımına Asuman'a imzalatacağını, daha sonra getirip senetleri teslim edeceğini söyledi. Ve öyle de yaptı. Çünkü hastane Asuman'ın üzerineydi. Koray Sarısaçlı'nın üzerine değildi. Ve bu parayı belli bir miktarını ödedi. 1 trilyon kadar, yani 1 milyon kadar olanını ödedi. Daha sonradan tekrardan ödememeye başlamış. Sonradan öğrendim bunu. Ve tabii ki şu anda bildiğim kadarıyla tapu iptali davası açmış bu müteahhit arkadaşlar. Ve Koray Sarısaçlı o sözleşmedeki imza benim imzam değil diyor. İmzayı inkar ettiğini öğrendim. Ve ocağın 4'ünde bildiğim kadarıyla mahkemeleri var. Ben de şahit olarak o mahkemeye katılacağım. Halbuki o sözleşmedeki imzayı beraber attık. Koray Sarısaçlı imzaladı. Ben şahit olarak imzaladım ve müteahhit arkadaş imzaladı.
Ve bunun neticesinde halen o arkadaşlar, müteahhit arkadaşlar mağdur durumdalar. Paralarını alamadılar. Tapu iptaliyle ilgili dava açmışlardır. Artık nasıl olacak sonucunu daha sonra göreceğiz. Daha sonraları bundan işte Koray Sarısaçlı'nın kaçırıldığı gün emniyet benim iş yerime geldi. Ne için geldiklerini bilmiyordum. Koray Sarısaçlı'yı tanıyıp tanımadığımı bana sordular. Ben de tanıdığımı söyledim. Arkadaşım olduğunu söyledim. Kendileri bana Koray Sarısaçlı'nın kaçırıldığını söylediler. Bundan bilgimin olmadığını söyledim. Koray Sarısaçlı'yla ticari ilişkimin olup olmadığını sordular. Borç para verip vermediğimi sordular. Ve bunun üzerine beni emniyete götürdüler. Gece saat 2'ye kadar emniyette gözaltında bulundum. Sebebini sordum. Dediler ki ne? Sen hakkında isnat var. Ne ile ilgili? Koray Sarısaçlı'nın kaçırılmasıyla ilgili isnat var. Tabi isnat nedir bilmiyorum. Gece saat 1'e yakın ifademi alacakları zaman ben ifadede gördüm bana yapılan isnat nedir? Koray Sarısaçlı'nın hanımı Asuman hakkımda şikayette bulunmuş. Benim ve başka 3 arkadaşın daha bu kaçırılmadan 3 ay önce güya biz onun kocasını Koray Sarısaçlı'yı kaçırmışız, darp etmişiz, sonradan tekrardan bırakmışız ve şu anda da kaçırılma olayında benden şüphelendiğini yazmış. Aşağılıkça bir iftirada bulunmuş Koray Sarısaçlı'nın eşi Asuman. Ben oysaki kocasına yardımcı oldum. Yani borçlarını ödemesi konusunda kendisine nasihatlerde bulundum. Böyle işler yapmamasını, insanların yanında olan güveninin sarsılmaması için dürüst ticaret yapmasının yönünde kendisine nasihatlerde bulundum. Ve başka zamanda her zaman kendisiyle beraberken kendisine birçok defalarda nasihatlerde bulunmuşum. Fakat karısı Asuman benim bu meselede aracı olduğumu bildiği halde, bu gayrimenkul satışıyla ilgili aracı olduğumu biliyor ve benim böyle bir şey yapmayacağım bildiği halde, çünkü benim onun kocasını kaçırmam veya darp etmemle ilgili hiçbir sebep yok ki, ve böyle bir şekilde alçakça bir iftirada bulunmuş hakkında.
Ve emniyettekiler zaten dediler biz sana şüpheli gözüyle bakmıyoruz dediler. Ve benim bu olayla hiçbir şekilde alakamın olmadığını gördüler ve beni serbest bıraktılar. Daha sonra olaylar farklı gelişti. Burada gördüğüm şu: Koray Sarısaçlı aslında sahtekar, insanları dolandıran, işçisinin hakkını vermeyen, arkadaşlarından, dostlarından onların güvenlerini elde ettikten sonra hisse vereceğim adı altında paralar alıp onların paralarını kendi menfaatine yönelik çalıştırıyor. İnsanları mağdur ediyor. İnsanları aldatıyor. Ve son açıklamasını gördüğümde Furkan Vakfı Alparslan Kuytul Hoca'nın güya derslere gelmeyenlerin, vakfa gelmeyenlere 4 milyon ceza kestiğini, bilmem ne yaptığını falan söylemiş. Yani alçakça bir yalan. Oysa ki Furkan Vakfı veya Furkan Gönüllüleri Alparslan Kuytul Hoca'nın derslerine gönül rızasıyla gidiyorlar. Sadece ilim tahsil etmek istiyorlar. İslam'a hizmet etmek istiyorlar. Ve 23 yıldır kendisi de çok iyi biliyor ki Alparslan Kuytul Hoca ilimden başka bir şey bilmez. İlimle uğraşır, insanların ıslahıyla uğraşır, topluma faydalı olacak nesillerin yetişmesi için mücadele eder. Fakat görülen o ki kendisi derin güçlerin oyuncağı olmuş. Bir gün o derin güçler kendisini paçavra gibi atacaklardır. Bunun farkında değil kendisi. Onu şu anda o derin güçler kullanmaktalar. Sebep ne? Sebep Furkan Vakfı'nı, Furkan cemaatini, Furkan gönüllerini ortadan kaldırmak, bitirmek. Bu iftiralar tutmayacaktır. Çünkü Furkan gönülleri tertemizdir. Hiçbir zaman için bu alçakça, şerefsizce iftiralar yerini bulmayacaktır. Daima hak kazanacaktır. Her zaman Allahu Teala hakkın peşinde olanlara yardım etmiştir ve edecektir. Kamuoyunun Koray Sarısaçlı'nın bu iftiralarına itibar etmemelerini temenni ediyorum.